Merhaba arkadaşlar, Öğrenci Yolu kanalına hoş geldiniz. Ben Tevfik.
Çıktınız, hoş geldiniz.
Nasılsınız diye başlamak istiyorum. Umarım iyisinizdir. Bugün D G S iki bin yirmi altıda ilk haftam bitti. Günlük zaten Shorts ve Reels olarak videoları paylaşıyorum. Oradaki içeriği toplayıp böyle bir şey yapmaya karar verdim. Umarım size de yol gösterici tarzı bir video olur. Biraz da sohbet edelim. Biraz geç saatte çekiyorum videoyu. Evet, şimdi ilk haftamız bitti. Ben on dört Ekim'de başladım. Böyle kalemle de göstermek istiyorum. Ben on dört Ekim'de başladım bu sürece. Şu an yirmi Ekim'deyiz. Dediğim gibi ilk haftamız bitti. Ve bu süreçte neler oldu, neler bitti onları konuşmak istiyorum sizinle. Öncelikle konulara gelelim arkadaşlar. Ben Bıyıklı Matematik yani Selim Yüksel hocamızın D G S kampı ile birlikte ilerliyorum. Yani konuların sırası, günü ona göre elli günlük bir serüveni var. Buna geometri dahil değil. elli günde normal ana konuları bitirebiliyoruz. Onun kampı ile birlikte. Ben şu an orada sekizinci gündeyim. Çünkü birkaç gün iki konu bitirdim. Diğer konular soru bankam olmadığı için de soru çözemediğim için dedim ki diğer konuya da geçeyim. Zamanım vardı. Dediğim gibi Selim Yüksel hocamın Bıyıklı Matematik D G S kampı konu anlatımı kitabı ile birlikte gidiyorum. Şu anda da yanımda. Buraya da fotoğrafını koyarım kitabın. Öncelikle önerir miyim? O konuya geleyim. Ben arkadaşlar sevdim. ÖSYM sorar adlı konsepti çok güzel. Biraz daha ÖSYM tarzı soruları yapıyor. Genelde her konuda tabii problemler hariç, problemler biraz geniş kapsamlı biliyorsunuz. otuz ile elli arası soru var diyebilirim. Yani yeterli değil ama zaten hocamız da diyor bunu bir soru bankasına pekiştirin. Yani basitçe sistem şu şekilde ilerliyor. Mesela tek ve çift sayıları bitirdik diyelim ki. iki saat veya üç saatimizi aldı. Geri kalan zamanlarda da soru çözümü. Yani ilerleyen zamanlarda başka bir soru bankası alıp yine tekrar tarzında yapılabilir. Herkesin çalışma stili farklı arkadaşlar. Nasıl kafanıza uyuyorsa, yatıyorsa. Dediğim gibi işlem yeteneği bitti. Temel kavramlar bitti. Tek ve çift sayılar bitti. Pozitif negatif sayılar bitti. Asal sayılar bitti. Faktöriyel bitti. Ardışık sayılar bitti. Sayı basamakları bitti. yedi tane konumuz bitmiş arkadaşlar. Yani onun dışında diğer bilgilere gelecek olursak bu konuların hakkında da konuşacağım bu arada. Toplamda bu yedi gün içerisinde yedinci gün dahil yirmi saat üç dakika çalışmışım. Tabii masa başında olduğum süre çok daha fazla. Mesela üç buçuk saat çalıştığım gün ben genelde masanın başında beş buçuk altı saat falan oluyorum. Buna yemek molasından tutun arkadaşlar normal ders molasına kadar bütün süre dahil. Ama ben sadece ders çalıştığım süreyi aldığım için bazen bana bile çok kısa geliyor. İşte tüm gün var ama ben sadece üç buçuk saat çalışmışım. Yani az geliyor aslında. Ama gün bitiyor mesela on veya on bir civarında oturuyorum. dört beş civarında da kalkıyorum masadan. Sonra başka işlerim var. Onları hallediyorum. Her gün bir şeyler çıkıyor. Onları hallediyorum falan. Bu süreçte toplam üç yüz otuz soru çözdüm. Bunun sekseni soru bankası. Geri kalanı sekseni şu. Geri kalan iki yüz elli Selim Yüksel hocamın kitabından. Soru bankam daha yeni geldiği için normalde bu altı yüze yakın olurdu. Bitirseydim bu konuları. Ee, yanlış hatırlamıyor isem bugün temel kavramlar ve tek ve çift sayıları çözdüm. Yani buradaki soru bankası da bitti. Bunlar da soru bankasının çözümü bekleyen sorular daha var. Bunları da boş olduğum günlerde bir bir veya iki iki bitirmeye çalışacağım. Program aksamasın diye. Onun dışında zaten kaynaklardan da bahsettim. Selim Yüksel hocamın anlattığı elli günde D G S Matematik Kampı kitabını, bir ders kitabı diye geçiyor. Beğendim. Gerçek Matematik D G S Soru Bankası benim hoşuma gitti ama sanki orta ve ortanın üstü sorular da vardı. Yani güzel zorlayıcı sorular vardı. Ben bugün biraz zorlandım açıkçası. seksen soru yaptım. Yanlış hatırlamıyor isem üç veya beş yanlışım, on tane de yapamadığım soru çıkmıştı. Yani on beş neredeyse yüzde yirmisi, yüzde yirmi yirmi beşi. Böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi daha yeni başladık. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey bu da başka yok. Bir de isterseniz zaten YouTube'a ve Instagram'a da yüklediğim videoları bir göz gezdirelim. Bakalım orada neler yapmışız. Ben size biraz kamera arkasında anlatayım. Evet, bu birinci günümüz arkadaşlar. Burada alışmaya çalışıyorum sürece. Kamera artı seslendirme için işlem yeteneği konusuna başlamıştık. Kronometrem de böyle var. Video ders kitabı dediğimiz kitap bu arkadaşlar. Ben sana videoda bunu koyacağım. Dediğim gibi güzel bir kitap alabilirsiniz. Öneriyorum sizlere de. Burada soru bankası almayı düşünüyordum işte. Şu an anca elime ulaştı. İkinci, üçüncü veya dördüncü gün sipariş verdim. dört beş gün sonra ulaştı elime aşağı yukarı. İlk videomuz böyleydi. Şimdi diğer videomuza geçelim. Evet, ikinci gündeyiz. Burada görüntü biraz hoşuma gitmemişti. Onu sonra düzeltmeye çalıştım. Burada temel kavramlar, tek ve çift sayılar konusunu bitirip elli soru çözmüştüm toplamda. üç saat çalışmıştık burada da. Hocamın dersleri eğlenceli geçiyor bu arada. Yani ben eğleniyorum. Arada işte telefonu bırak dersle ilgilen falan diye espriler de yapıyor. Evet, ikinci günümüz de böyleydi. Şimdi üçüncü günümüze geçelim. Anlatacağım bir şey var mı diye bakmak istiyorum da o yüzden hızlıca izleyelim. Üçüncü gündeyiz. iki saat elli dakika çalışmışım. Pozitif negatif sayılar, asal sayıları çalışmışım. kırkta soru çözmüşüm. Dediğim gibi öneri ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Her konuda fikre açayım arkadaşlar. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Her türlü eleştiriye de açayım. İstediğiniz fikirlerinizi, düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz yorumlar kısmından. Arkadaşlar çok uzatmadan son güne gelmek istedim. Yani yedinci günümüze. Bunu da anlatıp videonun sonuna gelmek istiyorum. Bu da test kitabım arkadaşlar. Daha bugün geldi. Yani yirmi Ekim'den bahsediyorum. Bu video büyük ihtimalle yirmi bir Ekim'e kaynayacak. Çünkü gece on ikide çekiyorum bu videoyu. Gerçel Matematik Soru Bankası. Bunun bir tane daha basımı var. Kırmızı arkası, bu beyaz olan kısım. Onu almayan arkadaşlar. Bu yeni olan. Yani en güncel olanı bu. Öyle söyleyebilirim. Siz de buna bakabilirsiniz. Tek ve çift sayılar ve temel kavramları bitirdim. Temel kavramlar değil de tek ve çift sayılarda zorlandığım sorular çoktu. Hatta kitap alan arkadaşlarımız veya elinde olan arkadaşlarımız bilir. Bir tane ağaçlı soru var. Hocamız bile on on beş dakika civarında uğraştı. Biraz denklem, birazcık düşünce işin içine girdi mi? Bir de tek ve çift sayılarda hocamızın bir taktiği var. Onunla birlikte sorunun çözümü geliyor. Bunu zaten bugün paylaşmıştım. Burada şarkı dinleyerek biraz soru çözdüm. Canım sıkıldığı için. Yarın yani sekizinci gün normal konumuza devam edip soru bankasından çözüp o günü bitireceğim. Boş olduğum bir günde veya ara vermek istediğim bir günde yapmadığımız, çözmediğimiz konularla alakalı sorular çözeceğim soru bankasından. Evet, böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi ilk haftam böyle bitti. Açıkçası sonuçtan birazcık memnunum ama saat ve soru sayısı artabilir kesinlikle. Bunun ben de farkındayım. Bunu da arttırmaya çalışacağım. Sadece sürece alışmaya çalışıyorum. Hem kendimi hem de bünyemi alıştırmaya çalışıyorum bu sürece. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Tekrardan diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.